Arkadaşlar merhaba, Yakıt Cimrisi Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü test konumuz Fiat Egea. Daha önce testini yapmıştık. Aracımız bu arada Cem arkadaşımıza ait. Cem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sesin gelmiyor tabii, benim senin yanına gelmem lazım.
Merhaba.
Cem öncelikle hoş geldin, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim. Nasılsın, memnun musun Egea'dan?
Çok memnunum. Hem yakıt olarak hem ekonomik bir araba. Ee, servis maliyetleri de ucuz.
Hı hı.
Yani konforlu da benim için gayet yeterli.
Peki aracı sen benzin, aracı benzinle kullandın mı?
Kullandım.
Yani benzinle kullanmana nazaran L P G olduktan sonra bir fark oldu mu? Hani gerek aracın performansı olsun, gerek e, yakıt tüketimindeki fark olsun. Nasıl farklar gördün? Önce sana onları alalım.
Yani e, yakıt tüketimi olarak yarı yarıya fark etti.
Hmm.
Yani resmen yarıya düştü. E, performans olarak da herhangi bir verim kaybına rastlamadım.
Yani gözle görünen bir şey yok diyorsun yani kullanım olarak yani.
Aynen. Yani belki çok azdır. Bizim hissedemeyeceğimiz kadardır. Yani aynı. Herhangi bir yokuş performans falan denedim kendi çapımda. Herhangi bir çekiş kaybı yok.
Peki. Şimdi arkadaşlar hatırlarsınız daha önce biz Egea'nın testini yapmıştık. bir dört Urban yapmıştık. Orada benzinli kısmı, yani bir dört Fire motorun benzinli tüketimleri sizlere sunmuştuk. Ama bugün L P G'li olarak aynı motorun L P G'li performansını test edeceğiz. Aracımız bildiğiniz gibi bir dört doksan beş beygir gücünde Fire motor diye geçiyor. Benzinli. Sen söyle istersen, bu kısmı daha önemli. L P G kısmını özellikle.
B R C Comfort Egea kiti var.
Hı hı.
Üzerinde L P G kiti.
Hı hı.
Ee, taktırdığımda yolda test ettiler. Yani benzinde nasılsa L P G'de de aynı. Ee, evet, evet.
B R C Comfort olarak geçiyor. Anladım. Biraz daha maliyetlidir herhalde diğer şeylere göre.
Tabii, tabii.
Anladım. Özel ama diyorsun. Sadece Egea'lara özel bir sistem.
Sadece Egea özel. Herhangi bir kesme biçme olmuyor.
Anladım. Hı hı.
Direkt boruları monte ediyorlar.
Anladım. Gerçek bir kullanıcı arabası arkadaşlar. Cem arkadaşımız bu aracı yaklaşık altı aydan beri kullanıyor.
Evet.
Ve iki ayda da L P G ile kullanıyor. Bugün sizlere bu aracın L P G'li performans verilerini sizlere sunacağız. Aracımızda şehir içi ve şehir dışı yol kat edeceğiz. Bakalım şehir içi ve şehir dışında L P G olarak aracımız ne yakacak? Bunları sizlere sunacağız. Dilerseniz şimdi testlerimize geçelim ve hep beraber yakıt tüketim verilerimizi görelim. Evet arkadaşlar, testimiz başlıyor. Cem arkadaşımızın burada oturduğuna bakmayın. Aracı ben kullanacağım ama ben hemen güzergah bilgisini vereyim size. Buradan Bornova istikametine doğru on beş kilometre gidiş dönüş, toplamda otuz kilometre yol gitmeyi düşünüyoruz. otuz kilometrenin sonucunda da yine benzinliğimize gireceğiz. Üçkuyular Shell'deyiz bu arada. Üçkuyular Shell'den L P G'mizi alacağız ve bakalım bu şehir içi testimizin sonucunda aracımız L P G olarak ne kadar yakacak, bunları sizlere hesaplayacağız. Hazır mısın kardeşim?
Hazırım.
Bol şans.
Arkadaşlar bir trafik var. Aman Allah'ım. Yani o kadar test yaptık ama ben böyle bir trafik görmedim yani.
Fena.
Cem arkadaşımız da şehir içini hiç sevmezmiş. O yüzden bana kaktırdı arabayı.
<laughs>
<laughs> Ama gerçekten de kullanmak için iyi bir zaman değilmiş yani, bunu gördük.
Aynen.
Bugün İzmir'in bir cumartesi günü. Hava sıcak, güzel ama trafik normalden bence daha fazla. Allah'tan araç L P G'li. Öbür türlü benzinli olsa çok sağlam yakabilirdi Egea. Evet arkadaşlar, Üsküdar Shell'e geldik. otuz nokta sekiz kilometre, muhtemelen Shell'deyken otuz bir kilometre olacak. bir saat kırk altı dakikadan beri yoldayız. Çok ciddi bir şehir içi trafiği vardı. Bakalım aracımız ne kadar yakacak. Evet arkadaşlar, üç nokta elli altı litre otuz bir kilometrede hemen hesabımızı yapalım. otuz bir bölü üç nokta elli altı sekiz nokta yetmiş. sekiz nokta yetmiş.
Evet.
Yanlış oldu. Ben yanlış yaptım. <laughs> Böyle hesap mı olur? <laughs> üç nokta elli altı bölü otuz bir kilometrede sıfır nokta on bir diyor. Yani bir liraya, yani yaklaşık olarak bir liraya yakın gibi bir rakam çıkıyor arkadaşlar. yüz, yüz kilometre şehir içine bakarsak da üç nokta elli altıyı ortalama, hemen bir saniye, Yaklaşık on buçuk litre. Aracımızın şehir içi test tüketimi yüz kilometre için on buçuk litre. Biz otuz kilometrede üç nokta elli altı litre yaktık. Ortalama bir liraya yakın bir, yani bir lira sıfır iki kuruş, üç kuruş gibi bir rakam geliyor arkadaşlar. Aracımızın L P G performansı bu şekilde. Bu arada aracımızda B R C var. Bunu söyleyeyim. Fiat Egea'ya özel, e, yapılmış bir B R C. Şimdi şehir dışı testimize çıkacağız buradan. Seferihisar istikametine doğru yine bir yüz kilometrelik bir daire çizeceğiz. Bakalım bir de şehir dışında aracımızın performansı ne olacak? Hep birlikte görelim. Cem hazırsan bu sefer sen kullanacaksın. Şehir içinde ben kullandım.
Tamam.
<laughs> Yordun beni. Arkadaşlar bir saat kırk dakika şehir içi. Yani inanılmaz bir trafik yani.
Gerçekten. Çok trafik vardı.
Fena fena. Hazırsan çıkalım.
Hazırım.
Ne zaman almıştın bu aracı?
Aralık.
Aralık kaç ama? iki bin?
Geçtiğimiz sene ya.
Ha, geçtiğimiz sene aldım.
Ha.
He.
Abi kaç ay oldu ya?
Ne kadar süre benzinde kullandın? Ne zaman şey L P G'yi taktın?
L P G ikinci ayım.
İkinci ayda taktın.
Aynen. İkinci ayım benim.
Ha, senin iki. Şu an iki aydan beri bu aracı L P G'yle kullanıyorsun yani.
Aynen. Doğru. Doğru.
Bir fark gördün mü peki?
Tabii yani tüketimde çok fark var.
Hı hı.
Ama şey konusunda eee, çekiş konusunda herhangi bir fark yok.
O zaman kaliteli bir L P G.
Tabii. B R C Comfort takıldı.
Şey, B R C demiştin. B R C Comfort.
B R C Comfort.
B R C Comfort.
E G A'ya özel kit.
He. Memnunsun o zaman yani.
Çok memnun. Acayip memnun.
Gerçek kullanıcı deneyimi.
Evet.
Peki genel olarak Egea için ne diyor? Yani bir aile arabası. Siz üç kişilik bir ailesiniz.
Evet. Üç kişilik aileyiz.
Varsa anne baba geliyor bazen.
Aynen. Onlar da binince gayet geniş.
Hı.
Hoşuma gidiyor. Yani Clio'dan daha geniş bir araba.
İlla ki.
Ya ben memnunum. Çok her şeyiyle çok memnunum yani.
Ama diyorsun ki alsaydım Urban ya da Easy Plus olsa
Kesinlikle. Kesinlikle.
hayırlısı olsun. Yani araç temiz. Ben de gördüğüm kadarıyla. İkinci el olmasına rağmen iyi. otuz bin kilometrede bu arada.
Evet, otuz bin kilometre.
Şehir içi neydi öyle ya? bir saat kırk beş dakika.
<laughs> Şehir içi berbat hafta sonu.
İstanbullular bile otuz kilometreyi bir saat kırk beş dakikada gitmiyordur ama biz gittik vallahi.
Evet.
Uzun yolda trafik çalışması. Tek yön. Hey Allah'ım ya. Bizde de şans var. Arkadaşlar uzun yolda total enerji. Bakın tuvaletleri, yani Opet'ten hiç de eksiği yok. Maşallah.
Evet arkadaşlar, yüz kilometreyi tamamladık. Henüz üç kuyulara gelmedik ama çok kısa bir mesafe var. Bakalım yüz kilometrenin sonucunda aracımızın test tüketim verisi ne olacak? Şimdi pompaya doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, yüz dört buçuk kilometrede dört nokta sekiz litre yaklaşık olarak diyebiliriz. Ve kırk sekiz liralık bir maliyet. Şimdi kırk sekiz lira bölü yüz dersek kilometrede kırk sekiz kuruş yaktı arkadaşlar. Aracımızın kilometre başına yaktığı değer kırk sekiz kuruş. yüz kilometrede yaktığımız yakıt da L P G bazında dört nokta sekiz litre. Çok iyi rakam.
Çok iyi.
Vallahi bravo. Yani bu B R C'nin Egea versiyonu olan L P G'si gerçekten bence çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Şehir içinden çok daha iyi bir rakam elde ettik. Bu da gayet doğal çünkü şehir içi ekstra kalabalık bir şehir, şehir içi trafiğimiz vardı. Yani değerimiz bu şekilde. L P G olarak almak isteyen arkadaşlarımız için şehir, şehir dışında kırk sekiz kuruşluk bir yakıt tüketimi olduğunu sizlere söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir testimizin daha sonuna geldik. Fiat Egea aracımızın L P G test verilerini videomuzun içerisinde bulabilirsiniz. Cem'cim çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol, geldin, bizi kırmadın.
Rica ederim. Ne demek?
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı, videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki testimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.